Biz insanları bir olan Allah'a davet ediyoruz. Tek ilah olan Allah'a davet ediyoruz. Fakat kardeşlerim sözde Müslüman olan tarikatlar veya sözde Müslüman olan tarikat önderleri biz sadece Allah'a dua edin dediğimizde bize Vahabi diyorlar. Biz sadece hüküm Allah'ındır dediğimizde bize İngiliz ajanı diyorlar. Biz şu ibadettir, şunu sadece Allah'a sunmanız gerekir dediğimizde filanca'nın örgütü filanca'nın bir şeyi diyorlar yani mutlaka bir kul buluyorlar gerek onlar tarikat önderleri tarikat liderleri gerekse de onlara tabi olan insanlar Allah için bir düşünsünler şimdi biz ders yaptık başından sonuna kadar ne anlattık ayet anlattık doğru mu ayetler üzerine konuştuk dedik ki bizim Rabbimiz böyle diyor bu amelleri bizim Rabbimiz dua'nın ibadet olduğunu söylüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun şirk olduğunu söylüyor ya ayet ya hadis Allah'tan korkarak el ellerini vicdanlarına koyarak düşünmeleri gerekiyor. Yahu adam ayet okuyor ben ona Vahabi diyorum. Adam ayet okuyor Allah böyle dedi diyor ben ona İngiliz ajanı diyorum. Gerçekten samimi miyim? Bunu söylerken gerçekten samimi miyim? Demek ki siz Allah'ın ayetlerini inkar ediyorsunuz. Demek ki siz tek Allah'a dua edilmesi gerektiğinden hoşlanmıyorsunuz. İşte İngiliz ajanlığı budur. Hristiyanlık budur. Yahudilik budur. Onlar da Mesih'e taptılar, ibadet ettiler, dua ettiler. İsa Aleyhisselam'a ibadet ettiler, Musa Aleyhisselam'a ibadet ettiler. İngiliz ajanlığı Allah'tan başkasına ibadet etmenin adıdır. Allah'tan başkasını ilah olarak adletmenin adıdır. İngiliz ajanlığı. Ajansın çünkü İngilizlerin inancını dine sokmaya çalışıyorsun, İslam'a sokmaya çalışıyorsun. Müminlerin inancı, kitabın ve sünnetin insanlara öğrettiği inanç tek ilaha kulluktur, tek ilaha duadır. Samimi olarak konuşuyorum. Eğer bugün türbelere, kabirlere veya Allah'tan başkasına bir insan dua edilebilir diyorsa korkun ki o adam İngiliz ajanı olsun. Hristiyanlığı, Yahudiliği bu dine sokmaya çalışan. Yani bunun zıttını söyleyecek olsalar şunu demeleri gerekiyor. Hayır biz tek Allah'a dua eden kişilere İngiliz ajanı diyoruz. Veya biz tek Allah'a dua edilmesinden hoşlanmıyoruz. Şunlara da dua edilmesi gerekir Allah'tan başka. Şunlardan da rızık istenebilir Allah'tan başka. Allah'tan başka. <laughs> Senin çağırdığın şey onların hoşuna gitmedi. Senin davet ettiğin din kafirlerin hoşuna gitmedi. Çünkü kafirler, müşrikler iki ve ikiden fazla ilaha inanırlar. Öyle tatmin olurlar. Sadece Allah'ı ilah olarak kabul etmezler. O yüzden hoşlarına gitmez. E, Wikileaks belgelerinde e, yayınlanan bir şey var. E, İsrail istihbaratı diyor ki Mossad çok ilginçtir bu. Dünyada 70 İslam tarikatını besliyoruz diyor. Bakınız. Dünyadaki 70 İslam tarikatını besliyoruz diyor. Nitekim 1998'de benim Kanada'da bulunduğum, Vancouver'da bulunduğum yıllarda evinde kaldığım bir ay kadın Müslüman oldu. Bir evlendi, bir katında ben kalıyordum. Çorbada ne kadar tuzum var bilemem ama kadıncağız söylüyordu, biri söylüyordu. İlk defa evimde kalan bir Müslüman ve Türk diyor idi. Bir gün beni dedi ki Mr. Kurt dedi bir Türk şeyh gelmiş dedi. Bunu dinlemeye gidelim cumartesi gün. Gidelim dedim ben de bildiğim yok. Gide gide gittik ki Şeyh Nazım Kıbrisi isimli bir vatandaş. Ben ilk kez kendisini orada gördüm. Nakşibendi şeyhiymiş Kıbrıs'ta. Sakalı burada etrafında 7-8 tane çok güzel İngiliz kız var. Ee, ama gözlerine baktığınızda kızların çok eğitimli, açık ifade etmek gerekirse İngiliz istihbaratı MI5 ve MI6'nın elemanları olduğunu anlamak için çok zeki olmaya gerek yok. Mamafi biz e, önde e, dinlemeye başladık. Bunu kulaklarımla duydum, gözlerimle gördüm. 85 milyon Müslüman Türk evladına da buradan aktarıyorum. Hmm. Bakınız, adam geldi dedi ki Ey müminler, sevgili kardeşlerim, sakalını şöyle bir sıvazladı, size bir sır vereceğim dedi. Vereceği, verdiği sır şuydu, aziz müminler, İngiliz kraliyet ailesi Hazreti Peygamber'in soyundandır dedi. Ben bir sallandım ki herkes biliyor ki İngiliz kraliyet ailesi Alman kökenlidir en azından. Almanya'dan oraya gitmiş bir ailenin fertleridir. Tabi e, bu vatandaş e, biraz daha e, konuştuktan sonra hızını alamadı. E, dedi ki size bir sır daha vereceğim dedi. Bunu kulağımla duydum gözümle gördüm. Sonra daha sonra zaten bu vatandaş Türkiye'deki gazetelere de demeç vermiş. Size bir sır daha vereceğim dedi. Prens Charles doğuştan sünnetlidir ve müslümandır dedi. Ben de Bibi, kadıncağızın adı Bibi'ydi. Dedim ki Bibi... Ee, Prens Charles'ı herhalde bakmış bu dedim hadi gidelim ben daha fazla dayanamıyorum dedim. Şimdi İslam üzerinde çok feci bir oyun var. 2010'dan önce sizinle e, CIA temasa geçmek istedi mi? CIA 2010'dan önce sizinle görüşmek istedi mi? Şimdi ben onun CIA olduğunu ne bileyim? Bizim tanıdığımız bir abimiz. Yani 13'te işte yine burada Nevzat Çin programında burada deşti o yine. Orada da karıştırdılar işi. Benim üstüme kabak patladı. Yani şöyle bir şey dendi bana. Efendim e, biz sana külliyeni geri verelim. Nasıl vereceksiniz? Hükümet veremez diyorum. Çavuş başın. He. Üç bin de Afganistan'da talebe alalım. E, yani radikal talibana karşı ılımlı. Yani ılımlı derken bizim tasavvufta vur kır Anladım. yoktur. Vur kır yok şeklinde bir eğitim verilsin falan falan. E ben dedim bunu ben nasıl yapabilirim? Benim külliyem elimden alamamış. Hala da verilmemiş şu an. Ben dedim Vaktim kapatılmış Ben bir gücüm yok ki İşte benim etkimden midir nedir İşte dediler Böyle bir iki milyon dolarlar ayarlanabilir Bura verilebilir demek ki at yapıları böyleymiş Sonra ben onu istişare ettim bazı arkadaşlarla Baktım orada Şey güzel plan güzel Benim de en istediğim bir şey e, Talebe okutacağız e, Güzel Müslüman yetiştirelim falan Hani Taliban'ı falan karşı Afganistan'da da güzel Müslüman yetiştirelim Tasavvuf eli Aslı Orası'nın tasavvuf merkezi ama baktım sonra arkası başka bir yere gidecek. Yani işte İngiltere'ye gidelim, Lordlar Kamarası'nda bir konuşma yap. Ya Lordlar Kamarası benim ne işim var acaba? Size abi? Size mi daha acaba? Yani şunu diyor, sen diyor yani İslam'da terör yok, IŞİD'e karşı da çıkın. Yani İslam'da terör olmadığının ispatı için çok yani hem sakal, hem O zaman CIA'yı yani yani CIA mi? Yani CIA İngiltere, benim tanıdığım, bildiğim, babasını tanıdığım, Abuz abinin oğlu. Ama bunlar denildi. <laughs> Ama biz benim... Benim Beni kurtaran nedir biliyor musun? Sır tutmama. Çok güzel bir şeydir, hep tavsiye Peki, ederim. Sayın Dünlüğün, her şeyi konuşun acaba. Konuşun, <laughs> patlayan patlasın. Oradan bir yere çatırsa çatsın. Doğruyu konuşun. Doğru bildiğinizi evet. konuşun. Çünkü içinize attığınız zaman birileri meydana çıkmadığı zaman emellerini kesmezler. Bir daha yatırım yapmaksa Bir daha yatırım. Ama bu sefer bana şu not verildi. Ya bu adamda sır yok bir şey yok. Ne desek televizyondan dinle. Onun için beni şey görmediler. <laughs> Sayın, <gün>, Sayın <laughs> yatırım oldu tabii yani. Sayın <laughs> ki o şey ee, mesela yaka işinde bu örftür Yani bizim örfümüzde vardır yakalı giymek. Onun için caizdi, serbestte bir şey yok. Ama düğmeler İngiliz. Ben Düğümeler. hiç anlamıyorum onlardan. Yani ben hiç, anlıyorum. Düğmeler İngiliz. Yok yok zannetmiyorum İngiliz. <laughs> hiç zannetmiyorum. Onları dikenler dikiyorlar, buluyorlar bir şeyler. Ben bilmiyorum hiç. Yani Doğru. bir şey getirirler hediye Royal ederler. Guards. Şimdi bu kraliyet, kraliyet muhafızları. Royal Guards marka düğme efendim. Ben hiç anlamıyorum işte. Yani o işi bilmiyor ama bana hediye gelirse <laughs> hediyeyi sünnettir alıyorum takıyorum yani. Hediye de size bir şey tadım tadım. <gülüyor> Çok bana <laughs> hediye geliyor. Ee, tabii kalem hediye geliyor. Gözlük hediye <laughs> geliyor. Sonra adam diyor bu şu marka ben diyorum bunu birisi yani hediye getirdim. of Arms vardı ya <laughs> arması Royal Arms Guards. Kraliyet armalı düğmeler. Güle güle ki. Yok biz yani güle güle işte. <laughs> Ahmet Bey gıcı gıcı valla çok da güzel. Yani terziniz iyi galiba. Çünkü geçen programdan sonra pek çok kişi ceketinizin dikişine bayılmış. Ceket güzeldi. Ne rast gelirse ben de bir de yalnız bir giydiğim yakışır diye bir şey var. <laughs> Yoksa bu elbiseyi aynı adam elbiseyi başkasına takıyorsun onda o şey